Meraklı Yaşam'dan herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi diğer videomuza geçtik. Dediğimiz gibi o gezegene, o gezegene ve diğer gezegene ulaştık arkadaşlar. Oradaki kutumuzu aldık. Oradaki yünümüzü aldık. Yünümüzü aldık. Buraya altın blok, demir blok ve açık gri blok, açık sarı yün ve turuncu yün. Gördüğünüz gibi çok ağacımız var. Biraz çok olsun, sıkıntı yok. Bunlar çok birleşik olduğu zaman çok büyük ağaçlar oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Neyse, bir tanesini kırdık. El Fatiha diyelim. Şimdi yapacağımız tek şey arkadaşlar, birazdan yani şöyle şurayı bitirelim. Buraya ev kuracağız. Ev kuracağız. Ev kur. Ev kur. Metin kardeşimiz de yanımda.
Sence böyle bir yere ev kurmak mantıklı mı kardeşim?
Bence uzayın tepesine ev kurmak, hatta uzaya çıkmak mantıklı değil kardeşim. Yani bizim burada ne işimiz var?
Hayat sıfır.
Yani şimdi ben burada zaten baştaki videoda bir hikaye uydurmuştum. Dünyaya meteor çarpmış. Dünyada tek...
Bir saniye, bir şey soracağım. Sen o şeyi kırdın, orada lavın işaretleri mi var? Bak bakayım. Orada bir şey var. Hatta
Yok, oraya gitmedik daha. Oraya gitmedik, gideceğiz.
orada zaman bayağı lav var baksana.
Aynen kardeşim.
Yanıyor falan filan. Çok güzel ama. Neden kırmışlar?
Şimdi oraya gideceğiz. Hatta buradan yol yapalım.
Santral suyu.
Şuradan şöyle. İlk önce kırmızıya gideceğiz. Kırmızıdan da oraya geçeceğiz. Metin kardeşim. Şöyle. Anam.
Böyle bir şunu karıştırsana zahmet. Sana kahve yaptım madem uzaydasın.
Bir dakika kardeşim.
Hak ettin o kadar kahve falan.
İnşallah aşağı düşmeyiz.
Ne sağ ama üzerindekileri keşke koysaydın kasamıza.
Onlar lazım işte orada kazmak için.
Elimi çok fena yakmış öyle. Yarın var ya burada bir şişek yok.
Evet, Metin bize
O da ne ya öyle?
o kutu orada mı?
Orada.
Kutu kanka, şimdi öteki gezegene gittik.
<laughs>
Kutu yok.
Aga çok ayarlı bir şey yapıyorsun sen ama ya. Nasıl ayarlıyorsun ya?
Kutu yoktu. Ya bakınıyorum bakınıyorum, kırıyorum kırıyorum, kutu yok. Sonra uzaktan bir baktım.
Bunu başka bir şekilde yapma taktiği yok mu ya? Böyle düşmeyesin.
En iyi taktiklerden bir tanesi bu.
En tehlikeli taktiklerden bir tanesi de bu bence.
<laughs> Yapacak başka bir şey yok aga. Of of. Gezegenler arası gezişmeler.
Aa, düşüyordum lan az daha. Az daha gidiyordum aşağıya doğru. Hadi be. At. Bir milim daha gitseydim geriye doğru gidiyordum aşağıya. Heyecan dorukta. Buradan aşağı düşsem ölür müyüm sence?
Vallahi parçanı bulamazlar bence. Bence.
Bence bir şey olmaz gibime geliyor. Ki at.
Bence hiç gerek yok.
Aa! Yes. Yes. Korktum ama oldu yani. Evet, en sevdiğim demir bloklar.
Bak altın. Orada altın var.
Ve camlar.
Bunlar ne?
Buzmuş. Bizim suyumuz var zaten.
Aa. Bakmasın bu öyle.
Bir dakika. Şöyle kapatalım.
Tamam güzel.
Bizim burada kutumuz nerede onu merak ettim şimdi.
Böyle taşların içinde falan oluyor mu ki? Hı?
Evet kanka.
Hadi ya.
İşte onun için
Altınlardan başla bence.
altın değil demir kanka onlar.
Demir mi onlar?
Aha.
Hadi ya.
Altın gibi gözüküyor ama o tekstürü pekten dolayı.
Fark etmez ya, bir şeyler olsun da. O kadar tehlike içinde gittin geldin.
O değil de tehlikesine. Oy oy, karşıda ne madenler var ya. Altınlar var, şeyler var.
Aynen.
Oy oy. Neyse biz kazmaya devam edelim.
Bence o su mu aksın ya, sen devam et işine bak. Suyun içinde olabilir çünkü ortada falan.
Kanka su akmaz da. Allah cezanı veresin.
Bence akar. Bence akar. Sen buralara bak. Buralarda bulursun bence. Şimdi suyun içi böyle.
Şunları yok edelim. Suyu bir yok etmemiz lazım. Burayı bir düze çekeceğiz kanka. Ufacık bir taş bırakana kadar düze çekeceğiz ve bulacağız onu.
Suya gitme soldan.
Çok hızlı kırıyor.
Bence o şey yap kanka. Komple orayı şey yap. Su da çıksın, sorun yok.
Evet.
Su da ya.
Böyle dümdüz edeceksin kanka burayı. Kutuyu bulmamız lazım. Kırmızı sünger için kutu nerede? Ama tamam, kutu koyuyorsunuz da arkadaşım niye aşağı doğru saklıyorlar onu anlamıyorum. Saklama, koy işte üste. Ulaşmışsınız buraya kadar. Dinamit olsaydı şimdi güzel olurdu ha.
Dinamit daha zorlaştırıyor senin işini ya. Ne oldu kazma ha?
Gerçi dinamit olsaydı kutumuz <laughs> aşağı giderdi.
Ha.
Komple uçurduk gezegeni. Barutumuz yok ki.
Ne yapacağım biliyor musun? Dinamit olacak. Game mode açık olacak böyle. Bunu topun etrafında her yerini dolduracaksın seni dinamitle. Patlatacaksın.
<laughs> Ama game mode kullanmıyoruz kardeşim.
Ne zevkli olur ama, değil mi? Zaten burada kullanamıyorsun ki sen bile yani.
Yani.
Her yerde çıkmam lazım. Ama sorun yok.
Kutu nerede? Arkadaşlar burada bir videoyu biraz ileri saracağım. Kutuyu bulana kadar.
Bu arada güzelmiş abi. Ev yapılır.
Ay ay. Ay lanet olası, kutuyu nereye sakladın? Nereye sakladılar bunu be? Neredesin be kutu be? Dünya gittikçe düzleştiriyoruz. Biraz önce gelirken yuvarlaktı değil mi kanka burası?
Aynen.
<laughs> Baba yuvarlak şimdi.
İyi hareket oldu bak. Bir şeyler yapmaya başladı. Peki bu kazma kırılırsa ne yapacağım? Canı yapalım.
O zaman kanka sıkıntı yok. Tabii yok kazmam için.
Çok zor bir görev bu ya. Nereden bulacağım şimdi?
Üf, kutu nerede arkadaş ya, sinir oldum ha.
Nereye geldim şuraya bak.
Evet arkadaşlar, videoyu kestik az bir şey. Kutuyu arıyorduk ve kutuyu bulduk. Şöyle aşağı iniyoruz hemen. Burada bir spawn vardı. O spawn'ı kırdım. Kırdım, cobblestone'ları da alalım hemen. Cobblestone. Line. Cobblestone uğruna canımızı feda edeceğiz ha. Lan oğlum çıksana yukarı. Çıksana. Çık. Çık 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 çık. Topla şunları. Bunları da topla. Bunları da topla.
Topla ne varsa. Topla ne varsa. Hepsini al. Hepsini alalım. Baştaki videoda dediğimiz gibi ne varsa. Oo, kırmızı yünlere bak. <coughs> Kırmızı yün, kırmızı yün, kırmızı yün, kırmızı yün, kırmızı yün. Kırmızı yün. İki tane bırakalım da düşersek müşersek. Tekrar gelir. Oradan alırız. Burada ne var? Oo, bal kabağı, şeker kamışı. Bal kabağı ev için güzel olur. Çiğ balık, evet. En sevdiğim şeyler. <laughs>
Deri.
Evet, buradan da çıkalım böylece. Aldık zaten.
3 kutuyu da topladın mı?
He?
3 kutuyu da aldın mı?
Aynen kanka.
Tamam.
Hepsini aldık. Teker teker aldık hepsini.
Şimdi bir tane kapı satın aldım ama.
Şimdi şuradan tekrardan çıkacağız. Çıkacağız şöyle. 1, 2. Şuradan başlayalım. İnşallah düşmeyiz. Dının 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 dının. Helikopter hesabı misali. Allah korktum lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hayır düşme.
Yavaşla.
Hatta çok yavaş <laughs> geçelim buradan. Baksana ağaçlar ne kadar büyüdü.
Ormanda kalan oldu burası. Önce ilk başta şunları temizle istersen.
Orman oldu orman. <laughs> Olsun ya, ne güzel.
Ama geçemez, düşersin tepe tepe.
Yok yok, bir şey olmaz. Olsun, daha çok büyüsünler. Dünya olduğu belli olsun. Biraz oksijen gitsin şeye. Şimdi kırmızı red wool. Red wool. Bir tane de şuraya koyduk mu? Bu da tamam. Az kaldı pampa. Şunlar kalsın bizde. Kum taşları kalsın. Bunları koyalım.
Ha, hepsinden birer tane koyacaksın.
Deriden
Görev bu mu?
bir tane kafa bandı yapalım. Şey nasıldı? Şöyle miydi? Don. Evet, don böyleydi. Şey nasıldı öteki? Ama yetmeyecek.
Derileri şuraya. Çiğ balığı. Ötekine bunların hepsini koyalım. Şeker kamışını bal kabağını da koyalım. Bize sadece ne kalsın? Şunu da koyalım. Bu kızıl taşı da koyalım. Biz ne yapalım? Şunu giyelim. Şunu giyelim. Kafamızda ve popomuzda şey olsun. Kanka ne güzel orman oldu değil mi? Orman yaptık. Allah cezanı verecek. Niye düştün arkadaşım sen oradan ya? Bir çık lan. Evet, şimdi yolculuğumuz öteki dünyaya. Şunları da şurada şöyle dizelim. İki yol olsun. Daha rahat gidip gelirim. Abi korkuyorum ben, tırsıyorum buralarda ya. Düşeceğim diye aşağıya. Kanka kırmızı yol. Kırmızı yol. Gidiyoruz. Aşağı düşmeyiz inşallah. Aşağı düşersek meftayız zaten. Evet. Kırmızı yolun sonuna gelmiş bulunuyor. Şimdi oraya kadar gideceğiz kanka. <laughs> Bayağı bir uzun yol yani. Burada videoyu hızlandırabilir veya kesebiliriz. Oraya vardığımızda tekrardan açarız. <laughs> Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gene saat kaç oldu da? Saat 3 oldu. 1,5-2 saattir arkadaşlar şu Mars'ın altına inmeye çalışıyorum. Suyla muyla bir şekilde indim artık. Siyah yünleri oradan kaptıktan sonra ayrılıyoruz buradan. Ve buradan çıkış nasıl olacak çok merak ediyorum. Nasıl indiğimi hiç sormayın arkadaşlar. Hiç.
Burası Üstünde verebilirim.
Yani. <laughs>
<laughs> Fizikçiler ben çalışmışım.
Ama şimdi aga.
Bir de gelip bana basit bir soru soramazsınız ulan.
Kanka şimdi biz nasıl çıkacağız, onu bunu bırak da.
Hani anlıyorsunuz. Kim kimi koparıyorsa kendi payını amına attı. Abi sen şu tahtalardan şeylerden gitsene, şu toplasana şu kırmızı taşları falan filan ya. İn oradan aşağı, çık onun üstüne.
Dur la dur dur, aklımı karıştırma, düşeceğim.
Ama sen bir önce köyüne git kanka bence bir.
Girdik ama çıkış var mı? Bir sor bakayım. Ulan tahtaları boşuna harcıyoruz ha. Day. Şunu kıralım. Buradan hiçbir şey almadan çıkasım var arkadaşlar. Nasıl çıkacaksak artık.
Alsana şu altını tamam mı?
Yok kanka almam ya, aman ya. Şuradan bir çıkayım da başka bir şey istemiyorum zaten ben. Ve çıkış. Ve çıktık. Lanet olası gezegenden. Şimdi diğer gezegene gidiyoruz arkadaşlar. Diğer gezegen kumlu bir gezegen.
Nereden baksanız tam 200 kilometre yol yaptım.
Ama bir dakika, oraya gitmeden önce şu siyah yünleri falan bırakıp tekrardan oraya gitmeye çalışırsam ben var ya o siyah gezegene. Harbiden kafayı yerim yani. Bu sefer oyunu bırakırım, bilgisayarı parçalarım, bir şeyler yaparım. Devam ediyoruz arkadaşlar, şu anda ilerliyoruz yavaş yavaş.
Ayağınızda girmek istersen buyurun şöyle kapısı. Kırmızı kır bu.
Ve yavaşladık. Evet, şu aldığımız itemleri bir bırakmamız lazım. Bırakmazsak bizi bırakacaklar.
Siz bırakmasalar falan olur filan olur.
Yani bizi bırakmazsalar falan olur filan olur. Ondan önce bir madene inelim de birazcık taş toplayalım. Ya da hiç taş toplamaya gerek yok.
Salak salak taş bırak taşı şimdi. Daha önemli önemli.
Şunu siyah yünü bırakalım.
Bu 6-20 tane şey var ki.
Şu 64 taneyi de bırakalım. Bu bizde kalsın.
Yani.
Şimdi tekrardan, evet, sadece geceleri uyuyabiliyoruz. Paraşüt falan olsaydı aslında çok güzel olurdu oraya doğru uçmak için.
Çok uzun yollar yaptık. Ben gidiyordum az da aşağı. Metin düşüyordum aşağıya. Allah'ım yarabbim, ben oraya nasıl indim, nasıl çıktım bilmiyorum ki ya. Bir saattir uğraştık zaten. Gireceğiz çıkacağız diye. Evet, buraya daha önceden çıkmıştık, bakmıştık, göz atmıştık. Daha doğrusu bu gezegen içinden geçmeyi düşünüyordum oraya ama oradan geçiş olmadı. Şimdi bakalım buraya. Buralarda şeyler vardı. İskelet spawn'u falan vardı. Şimdi gidiyoruz böylece. Gidiyoruz nerelere? Buradaki kutu nerede acaba? Onu merak ediyorum. Bir tane daha kırayım da fazla kırmayayım.
Kutu burada mı var? Kutu mu arıyoruz şimdi? Tepedeki ne acaba?
Elmas. Elmas da bunda kırılmaz. Tahtayla.
Ya ama bence onu almalısın.
Alacağım da demir falan bulsam demirle alacağım aga.
Mekanı bulduk herhalde. Ha?
Yok kanka, bulamadık daha.
Çocuklar falan falan.
Oradan bir dakika. Şuradan bir giriş yapalım.
Bence doğru oradasın. Sağdan gir.
Bir dakika kanka. Şey gitti. 20 tane. 1, 2, 3, 4. Evet. Şuraya kuralım. Olmuyor. Nereye? Hadi. Arkadaşlar tekrardan burada videoyu keseceğim ve madeni yani kutuyu bulduğum zaman sizlere hemen döneceğim.
Bak.
Evet arkadaşlar, <laughs> sonunda
4,5 saatten sonra bulmuş bulunuyoruz.
yok 4,5 saat değil la, 2 saat. 2 saat sonra <laughs> bir yerde
Ben uyudum kalktım hala arıyorsun vallahi.
vallahi <laughs> 2,5 saatlik uğraştan sonra
Ki zaten biraz buraları gez anlayacaklar onlar da 2 saat uğraştığını.
bulduk.
Baksana haritayı küçülttük artık.
Aynen öyle. Dur kanka. Şimdi arkadaşlar bıraktığımız yerde demiştik ki işte buraya yol yapacağız, buraya yol yapacağız diye. Oraya zaten yol yaptık. Diğer gezegeni alttan sulumlu bir şekilde aldık. Sonra bu gezegene geldik. Bu gezegende çok aradık. Her tarafını yıktık döktük. Biraz da göstereyim size. Yeşil yünü sonunda bulabildik. Her tarafını neredeyse kazdık arkadaşlar. Zar zor bulduk yeşil yünü. Şimdi diğer gezegene gideceğiz arkadaşlar. Buradan. Ama nasıl çıkacağız yukarı? Yukarı bir çıkalım arkadaşlar. Diğer gezegeni görelim ve videoyu bitirelim. Diğer gezegenimiz hangisi olacak? Bayağı da kazma aldım zaten yanıma. Ebenin nikahı. Lan ebenin harbiden nikahı yani. Şuradan çık. Lan oğlum nereden geliyorsunuz siz ya? Allah razı olsun.
Yanacağız su.
Bir yukarı çıkabilsem. Spawn arasam bulamam ha. Burası zaten hep parçalamıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve sıradaki gezegene de buradan gideceğiz arkadaşlar. Zaten yolunu yapmıştık. Tabi gördüğünüz gibi 30 tane yol yaptım. O diğer gezegenin altına inmek için. Buradan oraya gideceğiz arkadaşlar. Diğer gezegene gideceğiz. Oradan da yukarıdaki gezegene gideceğiz. İlk önce evimize gitmemiz gerekiyor. Evimize gitmemiz için aşağı ineceğiz. Tabi yanmadan inebilirsek.
Düşmeden kalkmadan.
Evet.
Zıplarsa.
Bismillah. Buradan çok yavaş gitmemiz lazım. Evet, çok yavaş gidiyoruz şu anda. İnşallah o günler düşmez var ya. Günler düşerse biterim ben ya. Evet ki çok güzel gidiyoruz.
Bugünlük bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Diğer videomuzda odunları toplayıp ev yapacağız beraber. Hep beraber. Şu yeşil yünü de yerine koyayım da artık. Birazcık rahatlayayım. Gray. B T. B T. Evet arkadaşlar, koyarız sonra uykum geldi. Saat 4.30 oldu. Hala da oyunun başındayım. Herkese iyi geceler diliyorum buradan. <laughs> Hep gece bitirdiğim için hep videoların sonunda iyi geceler lafını duyuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bir dahaki videoda arkadaşlar ya ev yapacağız ya da diğer gezegene gideceğiz. Artık düşüncemize kalmış bir şey. Görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenmeyi unutmayın.